Merhaba altıncı sınıflar. beşinci ünitemizin ikinci deneyindeyiz. Ses bir enerji midir? Bunu test edeceğiz. Bunun için iki buçuk litrelik bir pet şişe alıyoruz. Pet şişeyi tam şu noktadan gösterdiğim şu kesikli çizgiyle gösterdiğim şu noktadan kesiyoruz. Sonra bir balon alıyoruz. Balonu da şu gösterdiğim noktadan kesiyoruz. Bunun bu kısmını kullanacağız. Bunun da bu kısmını kullanacağız. Sonra ne yapıyoruz? Şöyle bir pet şişe elde ettik. Bu pet şişenin şu kısmını, şu açıkta kalan bu kısmını balonu buraya geçirerek güzelce koli bandıyla bantlıyoruz. Sıkıca bantlayalım, sağlam olsun. Sonra önüne bir mum koyuyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bu balonu buradan gerdiriyoruz. Hop bırakıyoruz. Bırakınca ne olacak çocuklar? Tabii ki balon esnek olduğu için titreşecek. Titreştiği için ses üretecek. Eğer ses bir enerji ise buradaki mumumuz sönecek. Kolay gelsin.